Bu yaramazlar yine gezmeye gitmişler. Çabuk buraya gelin. Çabuk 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 çabuk. Nereye gittiniz siz? Geçin bakalım, mamalar geldi. Bir tanesi daha gelmeye çalışıyor. Koş koş. Bir, bir tane daha olacak. İşte sizi yaramazlar sizi. Bunlar böyle biraz büyüdüklerinde artık zapt edebilene aşk olsun. Gel çabuk buraya. Çabuk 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 çabuk. İşte konservelerini verdik. Hemen mamaları yiyorlar. Yine yuvaların içerisine de bol bol mama yedekledik. Hadi afiyet olsun. Tombiş, ne yapıyorsunuz? <laughs> Anneleriyle birlikte yuvanın önünde yatıyorlar. Şu en öndeki çok yaramaz, o e, çete başı. Ah seni yaramaz. Tamam, mamalar geldi geldi. Şimdi buradan çık, yukarıya çıkması var. Geliyorum. Yavrularımızın mamasını doldurduk. Üzerlerine konserve verdim. Anneleri yanında. Değil mi kızım? Aferin benim kızıma. Artık o da benden korkmuyor. Alıştı. Çok güzel bir anne. sekiz tane bebişimiz de burada. Yuvaları da kupkuru. Allah'a şükür. Şimdi hemen yuvanın içerisine mamalarını da yedekleyeceğiz. Hadi afiyet olsun. Yaramazlar. Bunlar bizim yaramazlar. Gel gel. Boncuk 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 boncuk. Aracın önüne geldiler. Şimdi yuvaya gideceğiz. Anneleri de orada. Biraz ürkek. Hadi gelin bakalım. Mamalar geldi. Koş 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 koş. Bebişlerimizin konservelerini, mamalarını tamamladık. Şimdi karınlarını doyuruyorlar. Bu onların arkadaşları. Yuvanın içerisine de mamalarını yedekledik. Şerife Boçk, Nurhan Sezgin, Gonca Tozluk, Fatma Çelik, Necla Ekim, Leyla Muhçuoğlu, Batuhan Akça, Banu Değer, Mehtap Demir, Ömer Faruk Kırmıt'a çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin. Bunlar da bizim o yoğun kar yağışında bulduğumuz yavrular. Hatırlayanlar vardır. Bu şekilde bir yer yapmıştık. Üstünü brandayla kapatmıştık. Bu şekilde hayata tutundular. Şu karlar erisin. Ondan sonra daha düzgün yuva yapıp getireceğiz inşallah. Anneleri yanlarında. Şimdi mamalarını yedekledim. Güzelce karınlarını doyuruyorlar. Afiyet olsun. İşte anneleri de burada. Onun da maması var. Karnını da doyurduk. Hadi Allah'a emanet olun. Bu canlar buraya yeni atılmış. Bakın. Bu beyaz kangal.
Bu çocuk ve yine şurada zayıf olan, bakın pembe küpeli bu çocuk da yeni atılmış. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nde ilçeler getiriyor, kısırlaştırıyorlar. Tedavisi bittikten sonra teslim alıyorlar. İlçelere götürmeleri gerekiyor. Maalesef götürmeden bu bölgeye getirip atıyorlar. İşte bakın uyuzu var. Burası Adapazarı barınağının alt kısmı. Trafiğe kapalı bir alan. Ana yoldan buraya girip döküp gidiyorlar. Bu canlar ya ana yola çıkıp ezilip ölüyorlar ya da buralarda ormanların içerisinde açlıktan ölüyorlar. Bilgilerinize. Tombişimizin mamasını verdim. Konservesini yedi güzelce. Buraya ona ve annesine mama yedekledik artık. Hadi afiyet olsun. Bunlar da bizim orman bebişlerimiz. Dört kardeşler. Hepsi birden yuvadan çıkmışlar. Biz mamalarını buraya doldurduk. Yine yuvanın içerisine de mamalar yedekledik. Şimdi bizi bekliyorlar. Gitsinler de karnımızı doyuralım diye. Hadi gelin bakalım, biz çekiliyoruz. Burada yuvamızın içerisinde dört tane yavrumuz var. Şimdi araçta mamalarını hazırladım. Buradan düşmeden yuvalarına götürmeye çalışıyorum. İşte anneleri de orada. Uzaktan beni seyrediyor. Gel, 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 gel. Siz burada mısınız? Yalamaçlar, yalamaçlar. Mamalarını koydum. Korkuyorlar ama. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Bu bizim koca olan buranın sürü lideri. Burayı sahiplenmiş. Bu otağın içerisinde yaşıyor. Şimdi yuvanın içerisinde mamasını koyduk. Kışı burada geçirmeye çalışıyor. Hadi afiyet olsun. Bunu da göstereyim. Şöyle merak ediyorlar hep altına işte niye palet koymuyorsunuz vesaire vesaire. Bunu defalarca açıkladım. Bir kez daha açıklıyorum. Bu canlıların en çok sevdiği şey toprakta yatmak. İşte içini göstereyim. Kuru. Burayı kazıyor, temizliyor. Kendi vücuduna uyacak şekilde hazırlayıp yatıyor. Buraya da mamalarını yedekliyoruz. İşte bu şekilde yaşamaya çalışıyorlar. Bunlar da bizim üç dört yıl önce yaptığımız otağlar. Bakın altları kupkuru, çocuğumuz içine girmiş. Sen burada yatıyor musun? Sen burada yatıyor mu? Aferin. Şöyle içeriği de göstereyim. İşte bu. Bu çocuğumuzun hayatı kurtulmuş oldu. Buralar birçok canın sığınma alanı. Yazın inşallah buraları derleyip toparlayacağız. Aferin benim bebişime. Yat bakalım. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını verdik. Karınlarını do- doyurdular. Başlarında bekledik. İşte şöyle göstereyim, mamalıkları burada. İçlerine mama koyduk. Yine bu tip yerlere de yavru mamaları bıraktık. İşte küçük yavrular var. iki üç aylık. Onlar da oralardan yiyecekler. Durum bu. Mücadeleye devam. Buradan yolumuza devam ediyoruz.
Burada orman içinde bebişlerimiz var. Siz ayaklarınız yer tuttu mu? Koşuyor musunuz? Tombişler gel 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 gel. Koş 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 koş. Gel gel gel. İşte buradalar. Bu da onların yazınki kardeşleri. Hep birlikte yaşıyorlar burada ailece. Korkma korkma evladım, gel. Gel. Hemen mamalarını veriyoruz. Hemen mamalarını doldurduk. Üzerlerine de konserve açtık. Güzelce karınlarını doyuruyoruz. Çünkü anneleri artık bunlara süt yetiştiremez. Tabii daha sütten kesilmediler. Biz de takviye yapıyoruz. Hadi afiyet olsun bebişler. Yiyin bakalım. Aferin size. Şimdi yuvalarına da mamalar yedekleyeceğiz. Burada da yine bir otağımız var ve bunun içerisinde de yavrularımız var. İşte anne de burada. Gel kızım, mamalar getirdik. Aferin. Gel gel, korkma. Şimdi yavrularımızı kontrol etmek için yaklaşıyoruz. İşte bebişlerimiz burada. Minicik. Diğerleri de oradalar. Çok şükür sağlıkları iyi. Yuvanın içerisi de kuru. Şimdi mamalarını getirdik. Hemen mamalarını vereyim. Karınlarını doyursunlar. Gel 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 gel. Yalamaçlar. Tamam kızım, tamam kızım. Bir şey yapmam ben yavrulara. Tamam. Aferin. Siz ne yapıyorsunuz bebişler? Bunlar bizim on bir yavrumuz. İşte buradalar. Yuvaları da burası. Acıkmışlar, mamaların hepsi bitmiş. Şimdi hemen getirdik getirdik mamalar getirdik. Geldi geldi mamalar, bebişler geldi geldi geldi. Tamam tamam tamam. Onlar şimdi konserve bekliyorlar. Hemen açalım, karınlarını doyursunlar. Tamam. Aferin bebişlerime. Hemen konserveleri vermeye başladık. Güzelce karınlarını doyursunlar. Çünkü anne on bir tane yavruya süt yetiştirmesi mucize olur. Böyle takviyeyle yaşatmaya çalışıyoruz. Ondan sonra da annenin mamalarını yedekleyeceğiz. Yavrulara da mama doldurduk. Onları da yuvanın içerisine koyacağız. Ondan sonra da Allah'a emanet edeceğiz. Hadi afiyet olsun bebişler. Bunlar da bizim finolarımız. Hatırlayanlar vardır. İkisi beraber atılmışlardı. Bunlar da yavrularımız. Hepsi bir araya gelmişler. İşte burada yuvaları var. Yine arkada yuva var. Her tarafa mamaları yedeklendi. Burada arkadaş olmuşlar. Birlikte yaşamaya çalışıyorlar. Değil mi yaramazlar? Aferin. Hadi bakalım biz gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.